Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni eve başladık. Arkadaşlar bu arada daha yeni şey oldu. Yanlışlıkla kaydı açtım. Sonra o kaydı sildim. Normalde bir sürü odun falan topladım. Arkadaşlar bizim burada ev vardı. Biliyorsunuzdur. İkinci ekibe bizi izleyen varsa. Bizim burada bir tane ev vardı. Arkadaşlar bu evden taşınıyorum. altmış dört tane odun topladım arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar ben madene girdim. Bir tane elmas buldum. altmış dört tane altın, altmış dört tane demir buldum. Arkadaşlar son şey bu evden taşınıyoruz. Ve arkadaşlar bu arada dördüncü bölümün gelmesi için like kırk otuz like atarsanız hemen dördüncü bölümünü çekeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Hemen. Evet arkadaşlar burada evin tabanını yapıyordum. Ve bir anda yanlışlıkla videoyu duraklattım. Ve sonra açayım derken geri video kapat kapattım. Yanlışlıkla açmadım. O yüzden. Arkadaşlar bu arada benim yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlarda yazın. Hepsini okuyacağım. Arkadaşlar bende toprak var mı? Ee, açıklık yetmeyecek ama bir tane. Açıklık var. Arkadaşlar bu arada ben buraya mı girmişim ben? Ha aynen girmişim.
Arkadaşlar bu arada gece oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir dakika. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on üç, dört, bir, iki, üç. İkili kapı yapak. Bu arada arkadaşlar gece olmuş. Ben yatağı alıp buraya koyayım. Arkada creeper patladı bu arada. Arkadaşlar size yakında gelecek bir tane oyun ipucusu vereyim. Yakında Roblox gelecek arkadaşlar. Kanalıma. Hatta videosunu da çekeceğim. İlk defa arkadaşlar telefonda oynayacağım. Telefonda oynamayı bilmiyorum çünkü. Derken bu tamam ilk ev. Bu evi yıkmak istemiyorum. Creeper. Heh. Arkadaşlar evimizi yıkmadık. Aa! Arkadaşlar küçük zombi, küçük zombi. Arkadaşlar canım yok, canım yok. Artık yatmak istiyorum. Canım yok. Bu arada arkadaşlar bu bu şey Minecraft'ı parasız nereden indirdin diye sorarsanız Android Oyun Club'dan indirdim. Hatta isterseniz bir ara videosunu çekebilirim. Arkadaşlar bugün kaskımdan gelip oldu.
Gelmedi. Çürük et geldi. Arkadaşlar bu evdeki sandığa şeyleri atacağım bu arada. Gereksizleri. Kapı varmış. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Minecraft videoma ilk videomu izlemişsiniz ama like atmamışsınız. Lütfen videolarımı izledikten sonra like atmayı unutmayınız. Bu videoya kırk like gelirse sevinirim. Hemen geliyorum bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldim. Geri Minecraft'a devam. Evimizi yap, yap, yapıyoruz arkadaşlar şu an. Evet devam ki. Arkadaşlar bana azıcık daha kapı lazım ol olacak gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazarsanız çok sevinirim. Hani taş merdiven falan oluyor ya. Öyle merdiven mi yapayım böyle gerçekçi? Yoksa da direkt normal merdivenini çekeyim. Lütfen yorumlara yazın. Vallahi arkadaşlar yere düştüm. Evet arkadaşlar ilk iki stack bitti. Galiba üçüncü siteyi yapmaya yapmayacak. O yüzden daha fazla odun kıracağım. Fazla odun olursa bir şey olmaz arkadaşlar. Odun lazım olur.
Arkadaşlar hemen burayı kırıyorum. Hadi arkadaşlar, yakında YouTube'da yayın açacağım. Ve ondan sonra şey sonra Nono'la Nono'ya geçeceğim yayın. Belki Nimo'dan açarım. Videomda söylerim arkadaşlar ben hangi yer, yayın platformundan video açtığımı. Hemen altını kırıyorum. Bu sefer altta şey düzeltiyorum. Arkadaşlar bu arada ikili ikili çekersek Rahmi açacak videoyu. Ben atamayacağım. Çünkü biz yapmayı PlayStation'dan bu yapabildik. İkimiz oynamayı. Rahmi'nin kanala gelir ya da o bana atar videoyu. Ben de kendi kanalıma atarım. Çünkü arkadaşlar PlayStation'dan bulduk ve ikimizin aynı dünyada oynamasını istiyorsanız atarım.
Arkadaşlar o yanlış koyduklarımın hepsini kıracağım şimdi. Kırıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu ev yapımıyla geçireceğiz galiba. Video yirmi dakika olacak ama ev yapımıyla geçireceğiz. Diğer videolarda maden ya da X P farmı falan filana geçiririz. Bu arada arkadaşlar benim geri odun kırmam lazım. Arkadaşlar buradan lazım olanları alalım. Şu taş kazmayı alayım. Arkadaşlar buna... Aa, burada odun varmış. Arkadaşlar çok iyi oldu bizim için. Bu arada. Bizim için çok güzel oldu bu. Arkadaşlar. Ne diyor diye sorarsanız. Arkadaşlar mesela burada daha çok odun varmış. Hiç bilmiyorum. Ya. Arkadaşlar bu arada tekrardan kısacık bir hatırlatma. Kanalıma abone olup video, videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şimdi üst katı yapacağız evimizin. Evet arkadaşlar şunu buraya atalım. Şu anki gereksizleri üstü attık. Evet.
İki tane sandık buraya, şey fırın. Evet arkadaşlar, yaptım. Ee, Evet arkadaşlar. Gidip eski eve bir şey almamız lazım. Arkadaşlar bu arada bir tane ağaç keseceğim. Niye kestin dersiniz bir, bir sürü odun varken. Arkadaşlar bu iki stack odun yetmeyebilir sandık. Sandık yapacağım ama bunlarla yetmeyebilir. Yaptığım şeylerle. O yüzden yapacağım. Ve bu arada arkadaşlar şey yok. Merdiven. Evet. Merdiven yok. Merdiven yok. Hayda. Merdiven vardı ama arkadaşlar altmış dört stacklik. Siz de gördünüz. İyi o zaman arkadaşlar azıcık daha ağaç kıralım. Ha, bu arada çok dikkatli olmam lazım. Gece oldu. Hayır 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 hayır. Gelme be. Arkadaşlar geçti. Geldi. Öldü. Acil yemek yememiz lazım arkadaşlar. Yemek yemem lazım. Ee, beni etrafını sardılar. Çok iyi. Hayır hayır hayır. Evin içinde creeper olmaz ama ya.
Patlayacak ki. Vurdum arkadaşlar bir tane. Hayır. Arkadaşlar bir tane daha vurdum. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yapmayı başardım. Arkadaşlar evet çok iyi verdi bu arada. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu an gereksizlerimi atıyorum. Gereksizleri koyuyorum doğrusu. Evet arkadaşlar. Ha, gerekli ama şu an işim yok. O yüzden koydum. Arkadaşlar üç tane yeter galiba. Sadece bir tane daha yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar koyduk. Arkadaşlar üst katı yapıyoruz. Ama üst katın amacı arkadaşlar şey Balkon falan yapacağım. Sonra arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş. Bu video yirmi dört dakika sürebilir. Hızlı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar hatta ben bu videoyu yapıp ben bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ev bitti. Her şeyini yaptım evin. Arkadaşlar ev bu kadar. İkinci katını da yaptım. Sadece bir buraya kapı koyacağım. Pencere koyacağım. Ev sadece bu kadar. Kapıyı videoda koyayım. Arkadaşlar ben video dışı şey Evet arkadaşlar, kapıyı da koydum. Arkadaşlar ben video dışı sadece cam alacağım. Cam. Onları pişireceğim. Ve fırın alacağım. Video bu kadardı. Umarım beğen beğenirseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.